Şu andaki iktidarın tek derdi menfaat, menfaat. Başka bir şey yok.
Öyle mi?
Menfaat, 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 menfaat yani.
Rant mı menfaat mı? Yani rant, kumardan rant, imardan rant, o mu?
Siyasi menfaat, siyasi menfaat, oradan rant, buradan rant. Şu andaki dertleri bu, inanın. Bir tutarlılık yok.
Rant.
Yani eğer bir tutarlılık olsaydı NAS diye diye faizi, değil mi, baskı altına alıp Merkez Bankası'na talimat verip ondan sonra yeni Merkez Bankası yönetimine de tamam istediğini yap arkadaş diye izin verip faizi %8,5'tan %50'ye çıkartan bir hükümet, bir iktidarın bir tutarlılığı falan yok.
Peki efendim,
Bunlar ne yaptığını bilmiyor, ne dediğini bilmiyor. O gün işlerine ne gelirse o.
Sayın Erdoğan geç ekonominin başına dese size, gel AKP'ye gelin.
Bugün bu şartlarda mı? Kendi Cumhurbaşkanlığı içinde mi?
Evet.
O mümkün değil yani.
Evet yani 15 milletvekiliyle birlikte gelin AKP'yi kapımız açık, yuvamız yuvaya dönün dese
Bir ülkenin, bakın bir ülkenin Cumhurbaşkanının öncelikle bir, ben hukukun üstünlüğüne inanıyorum, anayasaya bağlıyım, saygılıyım diyebilmesi lazım. Bir ülkenin Cumhurbaşkanının öncelikle adalet konusunda, yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı konusunda samimi olması lazım ve bunu işletecek şekilde sistemi kurması ve izlemesi lazım. Şu anda Sayın Erdoğan'ın hukuk devletine bağlı bir çalışma şekli yok.
lazım ama
Hukuk devletinin çalışmadığı bir ülkede ekonomi asla düzelmez. Benim yakın çalışma
ben de olsam düzeltemem diyorsun.
arkadaşımı getirdi, ekonominin başına koydu, değil mi? Yani evet.
Mehmet Şimşek. Evet.
Cevdet Bey, Cevdet Yılmaz yine bizim yakın çalışma ekibimizdeydi. Ne yaptılar? Ne yapabildiler? Yani Mehmet Bey iş başına geldiğinde enflasyon %38'di.
Merkez Bankası yine faiz yükseltti. Evet.
1,5 sene önce. %38'di enflasyon.
1,5 yıl.
Ta %70'e çıktı. O da TÜİK enflasyonu ha.
Evet.
Şu anda da 48'e işte indi diye seviniyorlar. İşte indirdik, başardık falan filan. Ya 1,5 sene önce zaten %38'di. Şu anda %48 enflasyon yani.
Evet. 48. Çok büyük başarı diyorsunuz.
Bu ne? Hayır, bu yapıcı olmaz. Olmaz. Hukuk olmadan ekonomi olmaz.
Peki asgari ücretliyi soracağım, emekliyi soracağım.
Adalet olmadan ekonomi olmaz.
Yılbaşı geliyor. Şimdi asgari ücrete artış. Ne öneriyorsunuz bir ekonomist olarak? Emekliler yerde sürüm sürüm sürünüyor. 12.500 lira en düşük emekli maaşı. Emekliler için ne düşünüyorsunuz? Zam oranlarını söyleyin lütfen.
Şimdi
Siyaset yapmadan.
ben tam 13 yıl bu ülkenin hükümetinde oldum.
Evet, onun için size soruyorum siyaset yapmadan.
11 yıl ekonominin başında oldum. Dolayısıyla biz siyasetçiyiz. Ama siyaseti sağlam zeminde verilerle, rakamlarla yapıyoruz.
Ama ekonomiyi siyaset yani yalan bilgilerle TÜİK'te falan yapmadınız.
Öyle uçmuyoruz. Uçmuyoruz.
Onu soruyorum yani.
Biz TÜİK'in kanunu çıkarttık. TÜİK'i Eurostat kadar, Avrupa Birliği'nin istatistik kurumu kadar sağlam bir kurum haline getirdik. TÜİK'i güvenilir bir kurum haline getirdik. Ama ne oldu? 2018'de partili taraflı Cumhurbaşkanı olarak göreve başladı. Ekonomi başına da damadı koydu. Ondan sonra ülkeyi yönetmediler. O gün bugündür algı yönetmeye çalışıyorlar.
Anladım.
Gerçekleri perdelemeye çalışıyorlar. Ülkenin gündemini örtmeye çalışıyorlar.
Peki
Bakın, emekli maaşı olsun, asgari ücret olsun.
siz Mehmet Şimşek'in yerinde olsanız ne yaparsınız? Bu emekliler şimdi gözünüzün içine bakıyor. Kameraya bakarak emekli maaşı, en düşük emekli maaşı ve zam oranı. Çünkü sadece en düşük yetmez.
Şimdi bu aralar biliyorsunuz asgari ücretle ilgili bir açık artırma var. Şu son bir haftadır siyasi partilerin açıkladıkları rakamlara bakın.
Evet, 28 bin var, 30 bin var.
Açık artırma 28 var, 30 var, 33 var, 35 var, var var.
Evet.
Yani ben de açık artırmaya gireceksek ben de buradan 50 derim. Yani eğer sırtınızda yumurta küfesi yoksa ne dersiniz?
Dilin kemiği yok diyorsunuz.
Şimdi bu açık artırmayla olacak iş değil.
Hayır, ben size siyaseten değil de onun için sordum.
Burada sistem
Siyaseten cevap vermeyin diye sordum.
Burada sistem önemlidir, sistem. Şimdi sistem nedir? Asgari ücret olsun, emekli maaşı olsun. Gerçek enflasyon, TÜİK'in enflasyonu değil, uydurma enflasyonu değil. Gerçek enflasyon artı refah payıdır artış. Kural budur. Biz yıllarca böyle yaptık. Ama gerçek dosdoğru enflasyonu açıklayacaksın. Mesela onu vermek zorundasın. Onu da vermezsen zaten çalmış olursun. Refahından çalmış olursun vatandaşın. Ama eğer ekonomi büyüdü diyorsan o büyümeden de bir refah payı vermek zorundasın. Bunun kuralı budur.
Peki 48 ise,
Bütün dünyada böyledir. Bizim de yıllarca yaptığımız da bu oldu.
enflasyon 48 ise 5 puan da refah payı 53. Yani
48 ise diyorsunuz işte. 48 yani TÜİK'in enflasyonu sorun da tam orada.
S diyorum yani TÜİK'e göre ise hadi onu alalım kötü.
Tam orada.
Onu da vermiyorlar ama.
Tam orada sorun şu anda yani. Bakın şu anda Türk İş'in açıkladığı açlık sınırı 20 bin liraya geçti artık.
Evet.
Açlık sınırı ne demek? 4 kişilik bir ailenin sadece gıda masrafı demek.
Evet.
Kira yok, üst baş giyim yok, okul masrafı yok.
Okul masrafı yok. Evet.
Sadece 4 kişi karnı doyurdu mu 20 bin lira tutuyor zaten. 20 bin lira açlık sınırı oldu bir ülkede 17 bin lira asgari ücret devam ediyor. Ta yılbaşından bu yana 17 bin lira olarak devam ediyor. Biz o kadar dedik bak 1 Temmuz'da ara zam ayırın dedik şuna ya. Böyle bir şey yok. Bakın enflasyonun %5'e 6'ya düştüğü dönemlerde, faizlerin %4'e düştüğü dönemlerde bile biz 1 Temmuz'da ara zam verdik. Yaptık bunu. Çünkü az da olsa enflasyon olduğunda orada hak birikiyor. Hak, kul hakkı birikiyor. Eğer siz o ara zammı vermezseniz kul hakkı yemiş olursunuz. Mutlaka 1 Temmuz'da mutlaka ara zam verilmelidir. Bunu yapmadılar bakın.
Peki onu telafi edebilecekler mi şimdi 1 Ocak'ta telafi edebilirler mi?
En düşük İşte göreceğiz ne yapacaklarına bakalım. Şimdi iktidar ne yapacağını ne yapmayacağını göreceğiz. Ama gerçekten bugün milyonlarca emeklimiz şu anda 12.500 lira maaş alıyor.
Yani gerçek enflasyon artı refah payı.
Ve 1 Ocak'tan bu yana bu değişmiyor. Bakın kendi açıkladıkları rakam değil mi? %40'lar civarında bir enflasyon olmuş yılbaşından bugüne.
Evet.
Kendi açıkladıkları. %40'lar civarında bir enflasyon varken eğer emekli maaşını 12.500 lira sabit tutuyorsanız, asgari ücreti 17.000 lirada sabit tutuyorsanız bu kul hakkı yemektir, başka bir şey değil ya. Bu kabul edilebilir bir şey değil yani.
Yani siz biraz...
Yıllarca yıllarca 1 Temmuz'da ara zammı verildi de bu sene niye verilmedi?
Evet.
Yani Ali Babacan'ın ekonominin başında olduğu dönemlerde 1 Temmuz'da sürekli enflasyon çok düşük olsa bile ara zam verildi. Bu sene niye vermediler? Niye yapmadılar? Yani inanın
Belki Berat Albayrak gelse ekonominin başına verir mi acaba? Yani öyle de laflar var. Geri gelecek, efsane dönecek diye bırakıp gitmişti biliyorsun.
valla aynı, eğer Sayın Erdoğan aynı hatayı tekrar ederse o biliyorsunuz onun ayrı bir isimlendirme gerekiyor yani.
Ne denir öyle bir isimler?
Aynı hatayı iki kere yapmanın hani şık olmayan ifadeleri var.
Yapana ne denir?
Yani öyle bir şey ben ihtimal vermem.
Anladım.
Aksi halde olan 85 milyon olur. Zaten ülke çok çekti. Hala çekiyor. O dönemin sıkıntılarını hala yaşıyoruz. Ciddi bir borç artışı oldu.
Evet.
Ciddi bir enflasyon artışı oldu ve bu enflasyon farkı verilmedi. Yani yıllarca yıllarca birikmiş hakkı var vatandaşın.
Peki şimdi bu millet de oy verdi Sayın Erdoğan'a.
Yani şu anda bizim vatandaşımızın yıllarca birikmiş hakkı var.
Ali Bey oy verdi Erdoğan'a, %51 küsur, 52 diyelim hadi. Oy verdi.
Ama 48'de vermedi.
Yani nasıl?
%48'de vermedi.
%48'i evet seçmedi.
Evet.
%52'yi seçti.
Tabii. Evet.
E demek yani bu millette layık mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz yani? Herkes layık olduğu şekilde yönetilir her ülke.
Bak şimdi milletimiz baktı, iki tercih var değil mi nihayetinde? 2023 seçimlerden bahsediyorsunuz.
Evet, evet, evet.
İki tane tercih vardı. Milletimiz iki kötüden birini tercih etmek zorunda kaldı.
Öyle mi?
Bir tarafta bildiği bir kötü vardı.
Ama kötünün biri de siz de vardınız.
Bir tarafta da bilmediği bir kötü vardı. İnsanlar genelde bildiği kötüyü tercih etti.
O kötünün içine kendiniz de koyuyorsunuz.
Bilmediği kötü neydi? Evet doğru, bizim de o hani altı partinin beraberce yaptığımız bir çalışma vardı.
Kötü diyorsunuz ona.
Kötü oldu. Niye oldu? Çünkü kavgasız, gürültüsüz bir şekilde biz bu ülkeyi beraberce yönetebileceğimizi vatandaşlara gösteremedik.
Evet, şurada sizin imzanız da var.
Yani masadan kalkmalar, oturmalar falan filan derken biliyorsunuz güven oluşmadı.
Evet.
Yani güven sarsıcı çok şey oldu. Daha iktidar olmadan iktidar hırsını bazı liderlerde milletimiz gördü. Ha dediler ya galiba altı liderin hepsini kastetmiyorum ama bazı liderlerde vatandaşımız onu gördü.
Bazı liderler.
Ha, bunlar daha iktidar olmadan farklı hırslara kapıldılar falan filan.
Şu imzaya sahip misiniz?
Tabii ki. Orijinal onlar.
Hatırlıyorsunuz orijinal, evet.
Orijinal, orijinal. Siz herkesten orijinal imza almışsınız.
Değerli izleyiciler, bu altı liderin bana imzaladığı özel anayasa değişikliği, parlamenter rejime geçiş el kitabı. Sayın Babacan'ın da imzası var burada.
Evet.
Ben de böylece ilan edeyim.
Biz hala arkasındayız o imzanın.
Parlamenter rejimden yana mısınız hala?
Herkes, ama siz herkese tek tek sorun, hala imzalarının arkasındalar mı?
Evet, ilk siz geldiniz, devamı gelecek. Burada duruyorum.
Biz samimi bir şekilde imzamızın arkasındayız ve parlamenter sisteme geçilmeden Türkiye'de bu sorunların asla çözülemeyeceğine kesin inanıyoruz.
Evet. Peki şimdi
Onun için parlamenter sistem içinde çalışıyoruz.
Deva geliyor.